Al bayrağı için asil kan verir. Vatanı uğrunda her an can verir. Bizlere tükenmez büyük şan verir. Korku nedir bilmez Türk'ün askeri.
Ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Biz astsubaylar ışığımızı sizden, gücümüzü birlikteliğimizden, cesaretimizi tarihten, kuvvetimizi ise damarlarımızdaki asil kandan almaktayız. Bizlere emanet olan Türkiye Cumhuriyeti'nin temel ilkeleri, ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü ile biz astsubaylar ve aileleri için Büyük Atatürk sevgisinin sonsuza kadar yaşayacağına söz veriyoruz. Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği üyeleri olarak bizler aziz hatıranız önünde saygıyla eğiliyor, minnet duygularımızla birlikte şükranlarımızı ve saygılarımızı sunuyoruz. Ruhun şad olsun.
Biz doğuştan aşığız şanlı bayrağa, vurgunuz biz ayla yıldıza. Bir ölürüz bin doğarız, sen tasalanma, el değmesin yurduma.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Nasıl atalarımız milli mücadeleyi başlattığında varıyla yokuyla mücadele ettiyse bugün aynı şey bizler için de geçerlidir. Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği ülkemizin her köşesinde teşkilatını tamamlamış, artık toplumun birleştirici gücü milli bir güç haline gelmiştir. Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği, Türkiye genelinde doksan sekiz şube ve üç de temsilciliğiyle birlikte artık Türkiye'de teşkilat yapısını tamamlamış ve kamu yararına faaliyet gösteren dernekler statüsünde öncü bir güç olmuş, Türk toplumuna hizmet eden milli bir güç olmuştur. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi yad ediyorum. Bütün gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.